6D sınıfı 2. grup hazır mısınız? Tık. Tık. Kalbin içinden, kalbin karıncığından kulakçığına kan gitmez. Dila. Azra. Kalbin karıncığından kulakçığına yukarı doğru kan geçmez. Siz vücuda gidin. Evet, tık. Tık. Gaffar, vücuda gideceksiniz. Gaffar, sol karıncıktaki kan temiz kandır ve vücuda gider. Vücut. Tık. Gaffar, vücutta kirlenen kan kalbin sağ kulakçığına gider.
Hocam bilerek ayağına basmasa.